Koko yakalanmaz.
Çufçuflar Diyarı, uyanma zamanı.
Oh, hala uykum var. Oh.
Ben yola çıkmaya hazırım.
Wilson ve Brewster, yakıt alma bölgesine lütfen.
Aa, yakıt alma zamanı geldi. Yine mi?
Sen elektrikli olduğun için çok şanslısın Koko.
Evet, ben de gücümü senin gibi raylardan almak isterdim.
Evet, ben de isterdim. O zaman belki biraz daha hızlı gidebilirdin. Yani benim gibi. <laughs>
Görüşürüz Koko.
Onarım lokomotifi geliyor. Günaydın Morgan. Merhaba Lori. Zavallı Harrison gece işinden eve dönerken arızalanmış.
Hemen onarılmam gerekiyor Morgan. Yoksa bu geceki mal teslimatını yapamayacağım.
Elimden geleni yaparım. Evet, nasıl oldu Harrison?
Sorunsuz güzel güzel gidiyordum. Sonra aniden korkunç bir ses geldi ve sonra kımıldayamaz hale geldim.
Hmm, o zaman durum iyi değil.
Yeteri kadar yakıtın da vardı değil mi?
Kesinlikle. İlk önce onu kontrol ettim Lori.
Peki, seni önce bir çeviriciye alalım da ondan sonra bakarız.
Beni getirdiğin için çok teşekkür ederim Collie.
Rica ederim. Umarım ciddi bir şey yoktur. Sonra görüşürüz.
Evet Harrison, işte başlıyoruz.
Oy! Ay, daha, daha anlayamadın mı ne olduğunu?
Pek iyi görünmüyor.
Oy, hayır.
Harrison'a ne olduğunu duydun mu?
İçeri çekilirken gördüm.
Evet, arızalanmış ve yeni parça gerekiyormuş. Lori bir yerlerden bulmaya çalışıyor.
Peki Morgan onu zamanında onaramazsa gece işini kim yapacak?
<laughs> Herhalde sen değil Brewster. Onu çok hızlı birinin yapması gerekiyor. Aa, ha.
Ne yazık ki haberler kötü. Birkaç yere telefon ettim ama parçayı yarından önce getiremeyeceklermiş.
Aa, olamaz.
Çok üzgünüm.
Uğraştığın için çok teşekkür ederim Lori.
V'ye söylesek iyi olacak.
Pekala Vi, bir düşüneyim. Başka hızlı kim var?
Lütfen ben gideyim Dunbar. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ama sen daha çok küçüksün Koko. Şimdiye dek gece işine de hiç gitmemişsin.
Ama ben karanlıktan korkmam Dunbar. Ayrıca şimdiye dek gittiğimden çok daha hızlı da gidebilirim.
Konu malı zamanında teslim etmek Koko. Hız rekoru kırmak değil.
Evet, biliyorum Vi. Peki gidebilir miyim? Lütfen.
Hmm, evet, aslında güzel bir deneyim olabilir.
Harika.
Dur bakalım.
Wilson ve Phil.
Ve uyanma zamanı. Çufçuflar Diyarı.
Aa, çok iyi uyumuşum.
Günaydın küçük lokomotifler. Bugün sizlere son derece özel bir iş vereceğim.
Ah, nedir o Vi?
Yakında yeni bir safari parkı açılacak. Onun için hayvanların eski parktan yeni evlerine götürülmeleri gerekiyor.
Onları biz mi taşıyacağız?
Evet öyle.
Yaşasın!
Koko, sen bir maymun götüreceksin.
Yaşasın.
Harika!
Brewster, sen de bir zürafa götüreceksin.
Çok iyi.
Wilson, sen de bir fil götüreceksin.
Fil mi dedi? Çok iyi.
Güzel bir iş çıkarırsanız hayvanları güvenle taşıdığınız için bundan sonra hepiniz özel bir nişan taşıyacaksınız.
Çok iyi. Yeni nişanlar almayı çok severim.
Hep birlikte Dunbar'ı görmeye gidin ve vagonlarınızı alın.
Şimdiye kadar yaptığımız en heyecanlı iş olacak gibi geliyor.
Evet gençler, hepiniz çok farklı hayvanlar taşıyacaksınız. Onun için her birinize farklı vagonlar vereceğim.
Aa, benimki hangisi?
Küçük vagon. İçinde maymun için özel bir koltuk var. Yalnız güvenlik kemerini bağlamayı kesinlikle unutmamalısın.
Benimki en yüksek vagon olacak çünkü zürafaların boyunları çok uzundur.
Çok doğru Brewster. Evet gençler, bağlanma zamanı.
Hadi bakalım.
Bağlandık.
Bağlandık.
Vagonlarınızı çok sıkı tutmayı sakın unutmayın. Hayvanları kaybetmek istemezsiniz.
Merak etme Dunbar, bugün hiçbir şey unutmayacağım. O özel nişanı almak istiyorum çünkü.
İşte böyle olmalısın. Aynen bir fil gibi. Fillerin hiçbir şeyi unutmadığını söylerler. Evet, şimdi yola koyulma zamanı küçükler.
Renginiz için sinyale dikkat edin küçük çufçuflar.
Bahse girelim, bugün kırmızı tünelden gideceğiz.
Hayır, bugün mavi olacak, biliyorum, içime doğdu.
Hayır, yeşil. Bak, yeşil tünelden gidiyoruz. İkiniz de yanıldınız. Hadi kayalım raylardan.
<laughs> Ay, çok gıdıklanıyorum.
Hey yaramaz. Bu ne böyle? Onu koltuğuna bağlayacağım. Sonra yola çıkabilirsin Coco.
Teşekkürler Vicky.
Merhaba Wilson. Bu İbu. Biraz yaramazdır ama bir sorun olacağını sanmam.
Merhaba İbu.
Hadi.
Frenci Brewster.
Uyanma zamanı, Çufçuflar Diyarı.
Çok iyi. Sonra görüşürüz.
E Brewster, nereye gidiyorsun?
Tüm alanına.
Niçin?
E çünkü dersten sonra dün öğrendiğim her şeyin pratiğini yapacağım.
Evet, dün çalıştığımız yeni dönüşler harikaydı doğrusu.
Beni de bekle.
Lütfen dikkat. Wilson ve Brewster, Dunbar'la buluşmak üzere yükleme alanına.
Ee, ama ben yeni hareketleri çalışacaktım.
Brewster, bugün iyi çalışırsan döndüğünde pratik yapmak için zamanın kalır.
Çok iyi fikir Bir. İyi çalışacağım.
Günaydın genç çufçuflar. Bugün dibi kapalı vagon alacaksınız.
Harika. Yeni bir vagon deneyeceğiz. <laughs>
Hadi bakalım bağlanalım.
Ay evet tamam geliyorum.
İşte geliyoruz.
Biz bağlandık.
Biz bağlandık. Eğitim zamanı.
Evet gençler, dipten kapalı vagonların içinde bir kapak vardır. Bir yük taşırken onları indirmek için o kapağın kanatlarını açarsınız. İşte böyle.
Kapaklar, yük ve bırakmak. Anladım.
Hadi bakalım bir kez deneyelim.
Çok da zormuş.
Güzel.
Çok iyi Brewster.
Aa, ben yapamıyorum.
Evet yapabilirsin.
Ama olmuyor. Baksana.
Denemeye devam et.
Başardım. Başardım. Başardım.
Çok iyi gençler. Çabuk öğreniyorsunuz. Evet, bir sorunuz var mı?
Yok. Hayır.
Peki o zaman hadi bakalım bugünkü görevimiz için depoya gidin. Ama sakın unutmayın, ağır yükle yokuş aşağı inmek her zaman için daha zordur. Onun için dönerken çok yavaş gidin.
Evet, yokuş aşağı zordur. Yavaş döneceğiz. Anladım Dunbar. Hey Brewster, beni bekle.
Yola çıkmaya hazırız Vi.
Güzel. Ve işte bugün sizleri göndereceğim yer...
Taş ocağı.
Taş ocağı.
Evet, taş yüklemek için dağdaki taş ocağına gidiyorsunuz.
Harika. Benim gibi güçlü bir çuf çuf bu işi çabucak bitirir.
Harika. Ne dedi anlayamadım.
<laughs> Dediğini duydum. Taş yüklemeye gideceksiniz. Doğrusunu istersen Wilson, sana söylediğim her şey bir pencereden girip diğer pencereden çıkıyor.
<laughs> Özür dilerim Vi. <laughs>
Koko ve Tünel.
Wilson, Brewster ve Coco. Eğitim alanına lütfen.
Durun çuf çuflar.
Hey, bu tünelin nereye gittiğini bilen var mı?
Emery kentin altına gittiğini söylemişti.
Ah, gidip Emery'e soracağım.
Ama gitmemiz gerek Koko. Dunbar bizi bekliyor.
Hemen iki klik klak gidip gelivereceğim. Koko'dan Vi'ye.
Evet Koko.
Yeraltı tünelini keşfedebilir miyiz?
Bugün değil Koko. Tünele yalnız başınıza girmeden önce öğrenmeniz gereken önemli şeyler var.
Ama çıkış nerede? Ne kadar uzun? Kim kullanıyor?
Her şeyin zamanı var Koko. Git şimdi artık.
Aa, tamam Vi. Sonra görüşürüz.
Yaşasın eğitim zamanı.
Evet sevgili çufçuflarım, bugün sizlere makas değiştirmesini öğreteceğim.
Makaslar kendi kendilerine değişmiyor mu?
Evet, onlar sanki nereye gitmek istediğimizi biliyor gibi.
Sadece gardayken bilirler. Buradan ayrıldıktan sonra onları sizin değiştirmeniz gerekir.
Aa, düşünecek başka şeyler de.
Bence çok kolay bir iştir.
Yapmasını bilirsen çok kolay. Evet çufçuflar, şimdi tam makasa kadar yavaşça ilerleyelim.
Aa, ı, ah.
Ah,
Bu kez çalışmadı.
ah, sağa doğru gidemedim, bırakmadı beni.
Niçin hareket etmediler?
Çünkü makaslar dümdüz ileriye dönük. O ok işaretinin gösterdiği yönü görüyorsunuz değil mi?
Ha evet.
Şimdi iyi bakın.
Nasıl yaptı bunu?
Hepimizin içinde birer kontrol mü? E, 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 hemen gidiyorum.
Dunbar, çok acil bir işe gitmen gerekiyor.
Bir kusura bakmayın. Kusura bakmayın genç çufçuflar. Bu konuyu daha sonra tamamlayacağız, tamam mı?
Aa, hadi nasıl yapacağımızı kendimiz öğrenmeye çalışalım. O zaman Dunbar da çok memnun olur.
Evet, harika bir fikir. Makas yön değiştir. Bir şey oldu mu?
Hayır. Kontrolleri bulmamız gerekiyor.
Eh. Eh. Olmuyor işte, olmuyor. Bunlardan biri olmalı. Ha, eh, acaba hangisi Brewster? Eh. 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 Eh.